Gezegenimizin her noktasını diğer canlılarla paylaşıyoruz. Bunların arasında mikroskobik ölçekte olan bakteriler, mikroplar ve virüsler de var. Aralarında yediklerimizin oluşmasını sağlayanlar ve bize faydalı olanlar da bulunuyor ancak sonumuzu getirebilecek olanlar da. Şu anda bile vücudunuzun üzerinde, ellerinizde, ağzınızın içerisinde kötü huylu bakteriler ve mikroplar var. Örneğin ölümcül stafilokok bakterisi taşıyor olma ihtimaliniz yüzde yirmi beş. Bu bakteri size zarar vermeyebilir fakat bir başkasından alırsanız hayatınızı kaybedebilirsiniz. Bağışıklık sistemimiz ve günümüz tıbbının imkanları çoğu zaman bizi korumaya yeterli oluyor ancak bu mikroorganizmalar bizden çok daha uzun süredir dünyada yaşıyor ve dayanıklı olup soylarını devam ettirme konusunda bizden daha kararlı ve istikrarlı görünüyorlar. Elbette insanoğlunun hayatta kalma azmi de küçümsenemez. Büyük kayıplar verilse de insanlık bugüne kadar başına gelen en korkunç salgınları atlatmayı ve türünü devam ettirmeyi başardı. İnsanlık tarihinde yaşanmış en ölümcül salgın hastalıklar. Galen salgını. Milattan sonra yüz altmış beş yüz seksen yılları arasında Roma İmparatorluğu'nda yaşanmış olan ve Doğu seferlerinden dönen askerler tarafından getirilmiş salgın bir hastalık olan Galen vebası, günde iki bin kişinin ölümüne neden olmuş bilinen ilk büyük veba salgınlarından biri. Araştırmacılar yaşanan hastalığın çiçek ya da kızamık olduğundan şüphelenmiş olsa da gerçek sebebi hala belirsizliğini koruyor. Salgın, Roma İmparatorları Lucius Verus ve Marcus Aurelius Antoninus'un da hayatını kaybetmesine sebep olurken imparatorluk toplam nüfusunun yüzde otuzunu yitirmişti. Justinian vebası. Bizans İmparatorluğu'nun çöküş devrinin başlamasına yol açan bu veba, askeri birliklerin şehre getirdiği malzemeler arasında yer alan fareler yoluyla girdi. beş yüz kırk bir yılında Konstantinopol'de İmparator Justinian tahtta otururken Avrupa'da başlayan bir salgın önce Mısır'a, oradan Filistin'e, Suriye'ye ve oradan da Anadolu'ya ulaştı. Bubonik ya da hıyarcıklı veba denilen bu salgında İstanbul'da günde beş bin kişinin öldüğü, kent nüfusunun yüzde kırkının öldüğü tahmin ediliyor. Ayasofya'yı yaptıran İmparator Justinian bu vebaya yakalanıp iyileştiği biliniyor. Mezar yerleri dolunca ölüler denize atılmaya başlandı. Bazı tarihçilere göre imparatorluk nüfusunun dörtte birini vebaya kurban verdi. Kara Veba. bin üç yüz kırk altı bin üç yüz elli üç yılları arasında meydana gelen kara veba salgınının yetmiş beş ila iki yüz milyon arasında insanı öldürdüğü düşünülüyor.
Tam sayıları bilmek mümkün olmasa da özellikle Avrupa nüfusunun bu yıllarda yüzde otuz ila yüzde altmış oranında azaldığı belirtiliyor. Yaşanan kıyım sonrası toplumda Tanrı'nın ve kilisenin sorgulanmasına sebep olan kara veba salgınının dinde reformun ve hayatın pek çok alanında Rönesans'ın başlamasının başlıca nedenlerinden biri olduğu biliniyor. Su çiçeği salgını. on beşinci yüzyılda Avrupalılar yeni dünyayı keşfetti. Amerika kıtasındaki yerliler ile temas eden Avrupalı kaşifler beraberlerinde getirdikleri virüs ve bakterileri buradaki insanlara bulaştırdılar. Su çiçeği halihazırda Avrupa'nın üçte birini öldürmüştü ancak bağışıklık sistemleri Avrupalılar gibi gelişmemiş olan ve ilaçları da yetersiz kalan Amerikan yerlilerinin hiçbir şansı yoktu. Milyonlarca insan öldü ve o dönem yerli nüfusun yüzde doksanı yok oldu. Bu durum Amerika kıtasının Avrupalılarca kolonileştirilmesini son derece kolaylaştırdı. on dokuzuncu yüzyılın başına kadar toplamda her iki Amerikan yerlisinden biri Avrupa'dan gelen hastalıklar nedeniyle öldü. Kokolistli salgınları. on altıncı yüzyılda Yeni İspanya adı verilen, bugünkü adıyla Meksika olan bölgede görülen birkaç farklı hastalığın aynı dönemde oluşmasıyla yaşanmış salgın felaketi Kokolistli salgınları olarak anılıyor. Bugün yapılan incelemeler sonucunda balıklarda bulunan Salmonella bakterisi kaynaklı olduğu düşünülen salgınların bin beş yüz yirmi bin beş yüz yetmiş altı yılları arasında toplamda on beş milyona yakın insanı öldürdüğü, Maya uygarlığı için sonun başlangıcı olduğu ve yıllar içerisinde günümüz Venezuela'sından Kanada'ya kadar yayıldığı sanılıyor. Kolera salgınları. Uygarlık tarihimizde yedi büyük kolera salgını yaşandı. Ancak bunlardan en ölümcül olanı üçüncüsü olan ve bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz altmış tarihleri arasında meydana gelen salgındı. Koleranın başlıca sebebi içme sularının kirlenmesi, ancak sebebin bu olduğu üçüncü salgına kadar anlaşılamadı. Uzun dönemler boyunca insan dışkıları ve atıkları aynı zamanda içme ve pişirme için kullanılan su kaynaklarına döküldü. Bunun büyük bir felaket haline geldiği yer ise o tarihlerde Hindistan oldu. Bugün bile dünyanın en kirli nehirlerinden biri olan Ganj Nehri'nin iki bin on birde yapılan bir çalışmaya göre yüz mililitresinde bir virgül bir milyar dışkı bakterisi bulunuyor. Bu oran içerisinde yıkanabileceğiniz en kötü suda olması kabul edilebilecek oranın beş yüz bin katı. Hindular bu nehirde yıkanmanın kutsal olduğuna inanıyor ve günlük işlerinde nehir suyundan kullanıyorlar. Bu nedenle kolera bu bölgede sıklıkla karşılaşılan bir hastalık türü.
Ancak on dokuzuncu yüzyılda yaşanan büyük salgın ile kolera tüm Hindistan'a, oradan Afganistan'a ve Rusya'ya yayıldı. Resmi kayıtlara göre sadece Rusya'da bile bir milyon insanın ölümüne neden olan salgın, oradan Avrupa'ya ve Afrika'ya, son olarak da Amerika'ya ulaştı. Kolera bulaşan her beş kişiden birinde tehlikeli derecede ishal görülüyor. Hızla tedavi edilmezse bu kişilerden yarısı hayatını kaybediyor. yedi kolera salgınında toplamda ölen insan sayısı tam olarak bilinmese de bunun milyonlar olduğu düşünülmekte. Üçüncü salgın ile doktorlar koleranın nedenini buldu ve o tarihten sonra içme suyunun arıtılması ve kaynatılması gerektiği bilgisi dünyada yaygınlaştı. Üçüncü veba salgını bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz elli dokuz yılları arasında Çin'de başlayarak dünyaya yayılan ve sadece Çin'de ve Hindistan'da bile on iki milyon insanın ölümüne neden olan bu salgına Justinian vebası ve Avrupa'nın kara vebası ardından üçüncü veba denildi. Etkileri bir asır kadar süren salgın Amerika kıtasına uzak doğudan gelen farelerle taşındı. Daha önceki vebalardan farklı olarak ilerlemiş olan tıp bilimi bu hastalığın incelenmesine ve tedavi edici ilaçlar oluşturulmasına imkan sağladı. Tifüs salgını bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında tifüs bakterisini taşıyan bitkilerin neden olduğu salgın, savaşın beraberinde getirdiği bir olguydu. Avrupa ve Asya'da yirmi beş milyon kişi hastalandı ve özellikle Sovyetler Birliği ülkelerinde üç milyona yakın insan hayatını kaybetti. İspanyol gribi. İspanyol gribine bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında H bir N bir virüsünün ölümcül bir alt türü yol açtı. İspanyol gribi on sekiz ay içinde elli ile yüz milyon arası insanın ölümüne sebep olarak insanlık tarihinde bilinen en büyük salgınlardan biri oldu. Hastaneler tıklım tıklım dolu olduğundan parası olan Amerikalılar doktorlara rüşvet vererek hastaneye yatabiliyordu. İspanyol gribi denmesinin sebebi ise İspanya basınının grip haberlerini sansürsüz yazabilmesiydi. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına alan İspanyol gribinin dört yıl süren savaşın bitmesinde rol oynadığı düşünülüyor. bin dokuz yüz elli yedi Asya gribi. Çin'de başlayan influenza A virüsünün ördeklerde mutasyona uğrayarak insana geçen bir hastalık olduğu düşünülüyor. Asya gribi olarak adlandırılan hastalık dört milyona yakın insanın canına mal oldu. Bulunan bir aşı ile salgının önüne geçildi. Bir yıl içerisinde kırk milyon kişi aşılandı. Asya gribi kitlesel aşılanmanın önemini ve etkisini gösteren en önemli örneklerden biri haline geldi.
H I V, AIDS virüsü. yirminci yüzyılın ortalarında maymunlardan insana geçtiği anlaşılan H I V virüsünün saptanabilen ilk örneği bin dokuz yüz elli dokuzda Kongo'da görüldü. Fakat teşhisi bin dokuz yüz seksenlerde konuldu. iki bin on dört yılında dünyaya yaklaşık otuz altı nokta dokuz milyon insanın H I V pozitif olduğu belirtildi. iki bin on yılında bir nokta sekiz milyon insan AIDS nedeniyle hayatını kaybetti. Bu sayı iki bin beş yılında iki nokta iki milyondu. Son otuz yılda otuz altı milyon insanın hayatına mal olan virüsü kesin tedavi edebilecek bir çözüm hala bulunmuyor.